Bir kasabada, futbol sahalarının hemen yanı başında yaşayan Çağan adında genç bir çocuk vardı. Futbola olan tutkusu, daha yeni ayak basmış çimenlerin üzerinde bile parıldayan bir hayal gibiydi. Ne var ki, Çağan'ın futbol macerası, beklentileri kadar parlak başlamıyordu. Şutları isabetli değildi. Pasları hedefi tutturmaz ve takım arkadaşları onun yerine sahada daha yetenekli görünen başka birini oynamak isterdi. Buna rağmen, Çağan'ın içindeki azim ve mücadele ruhu her düşüşte yeniden ayağa kalkmasını sağlıyordu. Çocukların gözünde dünyayı değiştirecek süper yeteneklere sahip oyuncuların aksine, Çağan sıradan bir çocuktu. Ama yüreğinde taşıdığı tutkuyu, her maç öncesi içindeki heyecanı ve en önemlisi asla pes etmeme kararlılığını görmek, onun farklı olduğunu anlatıyordu. Onun cazibesi aslında bir süper güçten daha fazlasıydı. Tutku ve inancın birleşimiydi. Her hafta sonu mahallede düzenlenen futbol maçları, Çağan'ın hayal dünyasının sahnesiydi. Sahaya çıktığı an, topu kontrol etme arzusu ve hayallerindeki kahraman gibi başarılı olma isteği, onu başka bir dünyaya taşıyordu. Fakat maç başladığında, topu kontrol etme becerilerindeki eksiklik, bazen arkadaşlarının antrenmanları ve diğer çocukların geçici süper kahraman casuslukları arasında kalıyor, onun moralini bozuyordu. Bir maçın ortasında, Çağan'ın pası, topu golden uzaklaştırmış ve rakip takımın gol fırsatına zemin hazırlamıştı. Tribünlerdeki küçük seyirciler, sessizce kendi aralarında bakışırken, takım arkadaşlarından bazıları onun yerine sahada daha başarılı görünen başka bir oyuncunun adını söylemeye başlamıştı. O an, küçük yüreğinde büyük bir başarısızlık hissi uyandı. Gözleri bir an için yere takıldı. Kalbi ağır ağır çarpıyor. Sanki tüm dünyadan kopmuş gibiydi. Ben neden hep yanlış yapıyorum? Diye düşündü kendi kendine. Kendi yeteneklerinin yetersizliğini, başarısızlık korkusunu ve takım arkadaşlarının güvensiz bakışlarını içselleştirmişti. Her top kaybı, her isabetsiz pas, onun içinde büyüyen derin bir hayal kırıklığının izlerini bırakıyordu. O günün ardından, Çağan evine dönerken yolda yürürken, içindeki hüznün, şüphelerin ve başarısızlığa dair ağır yükün farkına vardı. Ama bilmediği bir şey vardı. Her karanlık gecenin ardından, parlak bir sabahın mutlaka geleceğiydi. Heyecan dolu maceraların, zorlukların ardında saklı olan umut dolu başlangıçların hikayesi her zaman vardı. Bir sonraki maç günü, Çağan yine sahaya çıktı. Ancak bu sefer, içindeki burukluk ve başarısızlık hissi onun yanında yürüyordu. Kendini değersiz, yetersiz ve unutulmuş hissediyordu. O an, aniden aklına evdeki büyük ablası Aleyna geldi. Aleyna, onun her zaman yanında olan, zorluklar karşısında cesaret veren bir ablaydı. Aleyna, Çağan'a dönerek, "Unutma, her zorluk seni daha güçlü kılar. Senin içindeki potansiyeli keşfetmek için sadece biraz daha sabırlı olmalısın. Her düşüş, seni daha yükseğe taşıyacak bir basamaktır," dedi.
Bu sözler, Çağan'ın içindeki karanlık bulutları dağıttı ve yeniden parlayan umut ışıkları gibi yüreğini ısıttı. O sırada, ikinci ablası Esma da yanlarına geldi. Esma, gülümseyerek, "Senin azmin ve tutkun, seni her zaman ileriye taşıyacak. Başarı, sadece yetenekle değil, inançla gelir. Kendine güven ve her zaman denemeye devam et," diyerek ona cesaret verdi. Maç öncesi bu destek, Çağan'ın ruhunu canlandırdı. Sahada her şey değişiyordu. Takım arkadaşları, onun nasıl mücadele ettiğini, topa nasıl tutkuyla yaklaştığını ve en önemlisi yılmadan devam etme azmini fark etmişlerdi. O an, herkesin gözünde artık Çağan, sadece bir hata zinciri değil, azmiyle takımı ileriye taşıyan bir kahraman olmuştu. Maçın ortalarında, takımın kritik bir anında topu kaptı. İlk başta kimse onun bu hamlesini önemsememişti. Zira herkes hala geçmişteki başarısızlıkların etkisindeydi. Fakat Çağan, bu sefer pes etmedi. İçinde taşıdığı tutkuyu ve Aleyna ile Esma'nın sözlerini hatırlayarak, cesurca ileriye doğru adım attı. Topa olan sevgisiyle adım adım ilerledi. Rakip savunmayı aşmak için mücadele etti. Takım arkadaşlarının onun arkasında toplanmasıyla birleşen güç, sanki bütün engelleri yıkacak bir rüzgar gibi esmeye başladı. İşte o an, dakikalar ilerlediğinde Ali, sağdaki boşluğa doğru hızlı bir pas attıktan sonra, Çağan hemen forvet pozisyonuna geçti. Çağan'ın kendine olan inancından ilham alarak topu kaleye yönlendirdi ve final vuruşunu yaptığı anda, tribünlerdeki sevinç çığlıkları yankılandı. Bu gol, sadece maçın skorunu değiştirmemiş, aynı zamanda herkesin yüreğine umut tohumları ekmişti. Takım, zaferin sevincini yaşarken, Çağan artık kendisini yetersiz görmenin ötesinde, takımın ortak başarısına layık ve istekli bir parçası olarak yeniden tanımlamıştı. Maçın bitiminden sonra, stadyumun soğuk ışıkları altında, Çağan gözyaşlarını silerken, yalnız olmadığını derinden hissetti. O gün yaşadığı başarısızlık hissi, aslında azim ve çaba ile nasıl aşıldığının canlı bir örneğiydi. Takım arkadaşları, ona sarılarak "Sen bizim için her zaman önemli olacaksın," dediler. Aleyna da yanında durarak, "Başarı tek yetenekle değil, azimle gelir. Bugün senin mücadele ruhunu, emeğini ve kalbini gördük" diyerek gururla konuştu. Esma ise, "Unutma, her zaman senin yanındayız. Senin azmin, bizim için bir ilham kaynağı," diyerek onu destekledi. O akşam evine dönerken, Çağan yavaşça sokak lambalarının altında yürürken, kalbinde yeni bir inancın filizlendiğini fark etti. Artık biliyordu ki, futbol sahasındaki her başarısızlık anı, aslında kendini geliştirmek için bir fırsattı. Büyük hayallerinin gerçekleşmesinin yolu, hatalarından öğrenmek, her düşüşte yeniden ayağa kalkmak ve içindeki tutkuya sarılarak devam etmekten geçiyordu. Her gol, her iyi pas onun gelecekteki büyük başarılarına giden basamak olacaktı. O günden sonra, Çağan futbol antrenmanlarına eskisinden daha büyük bir tutkuyla sarıldı. Şutlarını geliştirmek için ekstra çalışma yaptı.
Pas tekniklerini öğrenmek için taktikler denedi ve her gün kendisine başarı yetenekle değil, çabayla gelir diye seslenen pozitif bir mantrayla başladı. Her başarısızlık anı ona yeni bir ders vermiş, her eksikliği onun daha çok gelişmesine vesile olmuştu. Zamanla, kasabanın küçük futbol sahasında, Çağan'ın adı azim ve emeğin sembolü olarak anılmaya başlandı. Takım arkadaşları artık onun futbola kattığı değeri, tutkusunu ve her maça olan kararlılığını unutmadılar. Bir gün, büyük bir turnuvanın final maçında, takımın maçın son dakikalarında yaşadığı bir krizin ortasında, herkesin gözleri yine Çağan'ın üzerinde toplandı. Kritik bir pozisyonda, topu ustaca yönlendiren Çağan, takım arkadaşlarının da katılımıyla oyunu lehine çeviren asistle final golüne vesile oldu. O an, herkes onun sadece yeteneğine değil, ne kadar çok çalıştığına ve asla umudunu yitirmediğine tanık oldu. Antrenörün ve takımın ona olan inancı, evinde aldığı sürekli teşvikin meyvesini vermişti. Aleyna'nın ve Esma'nın her zaman söylediği unutma, cesaretinle, emeğinle hep daha yükseğe çıkabilirsin sözü, neticesinde bir milat noktasına dönüşmüştü. Bu hikaye, Çağan'ın kendine olan inancını yeniden kazandığı, dostluk ve aile desteğinin en zorlu anlarda bile nasıl bir umut kaynağı olduğunu gösteren gerçek bir yaşam öyküsü haline gelmişti. Hayatın bazı anlarında başarısızlık duygusunun gölgesinde kaybolmak çok normaldi. Fakat önemli olan bu hissi aşmak ve yeniden ayağa kalkabilmektir. Çağan da bunu başarmış, tüm zorluklar karşısında dimdik durarak kendi yolunu çizmişti. Onun hikayesi, her yaştan insana azim, çaba, tutku ve en önemlisi, kimsenin yıkamayacağı bir inancın var olduğunu hatırlatıyordu. Böylece, küçük kasabanın futbol ağlarını sallayan bu genç oyuncu, gelecekte büyük stadyumlarda oynayacağı maçların ilk adımlarını atmış oldu. Takımın önemli bir parçası olarak kendi içindeki gücü keşfetti ve herkes için ilham kaynağı haline geldi. Hatalardan öğrenmenin, kendimizi geliştirmeye ve birlikte daha güçlü olmanın önemini herkes anlamıştı. Çağan'ın hikayesi, yeteneğin yanında asla göz ardı edilmemesi gereken en önemli bir gerçeği ortaya koydu. Başarı, sadece yetenekle değil, sürekli çalışmak, denemek ve vazgeçmemekle elde edilir. Her maç, her an, her top kaybı, aslında başarıya giden yolda atılan bir adımdı. Ve en önemlisi, karanlık anlarda bile, yanında sevgi dolu bir ailenin ve inanan birinin olması, umut dolu yarınlar için yeterliydi. İşte böylece, her yeni gün, Çağan için sadece bir futbol maçı değil, hayatı boyunca sürecek bir öğrenme, mücadele ve başarı yolculuğunun başlangıcı oldu. Her adımında, evinde ve takımındaki destekçileri, özellikle ablası Aleyna ve Esma'nın verdiği güçle, daha da büyük hayallere doğru yürüdü. Şimdi, küçük bir bilmece olan başarı, onun için artık vazgeçilmez bir gerçeklikti. Geleceğe umutla bakan Çağan, her zor anın ardında saklı olan değeri, her başarısızlığın aslında yeni bir öğretmen olduğunu öğrenmişti. Bu değerli hayat dersleri, kasaba futbol sahasında yankılanan sevinç dolu tezahürat gibiydi.
Herkesin yüreğine işleyen, bütün engelleri aşmak için yeterli olduğumuzu hatırlatan bir mesaj gibiydi. Ve böylece, macera dolu, heyecanlı bir dille anlatılan bu hikaye, genç futbol severlere şunu öğretiyordu. Gerçek başarı, yetenekten değil, asla pes etmeden, azimle ve sevginin verdiği destekle elde edilir. Her düşüşte, yeniden ayağa kalkmanın, çabalamanın ve birlikte hareket etmenin gücünü anlatan bu öykü, kalplerde sonsuza kadar yaşayacak bir efsaneye dönüşmüştü.